نحميهم بتلقحنا الآخرين.
Toplantı davetimize icabet edip teşrif eden siz değerli konukların hepsine teşekkür ediyorum.
وأنا أشكر ضيوفنا الكرام، أشكركم، أشكر كل الضيوف الكرام الذين جاءوا واشتركوا إلى اجتماعنا.
Gündemimizde birkaç konu olacak.
يكون في جدول الأعمال كم من المواضع،
Ama birinci konu ve e, hepinizin hem fikirlerini, görüşlerini alacağımız hem de e, Sağlık Müdürümüz e, Profesör Doktor Mehmet Gülüm Hocam'ın da e, koronanın seyri ve alınacak önlemlerle ilgili bizim de e, söyleyeceğimiz e, bazı e, hususlar ve ricalarımız olacak. Bu konuda genel değerlendirme yapmak üzere ben sözü e, hocamıza bırakacağım. Ondan sonra diğer konulara inşallah geçmiş olacağız.
الآن نحن نترك.
İki yıldır tüm dünyayı sarsan bir pandemi süreci var.
كما أنتم تعرفون أن هناك مرحلة للكورونا منذ سنتين.
Bu süreç e, elhamdülillah Urfa'da da bugüne kadar çok başarılı bir şekilde sürdürüldü.
تم تم التواصل في هذا يعني بشكل نجاح يعني ضد الكورونا، مكافحة ضد الكورونا حتى في أورفا.
Bu pandeminin şöyle bir karakteristik özelliği var.
طبعا هناك شيء جذري لهذه الكورونا.
Aynı aileden e, bir tip e, o şehirde, o ülkede hakim e, karakter haline geliyor, sonra azalıyor, ondan sonra başka bir e, tip yükselmeye başlıyor. Aslında bu toplantıyı e, Sayın Valimizden e, istişare ederken sonbaharda yaklaşan tehlikeyi size haberdar etmek için e, yaptık. Sözümüzün etki ettiği insanlara e, lütfen aşı olmaları yönünde e, telkinde bulunalım. Gençler bu hastalığı hafif geçiriyor olabilirler. Ama aşılanarak da bir e, üst yaş grubunu riske atmaktan korumuş olacaklar.
Koronavirüs salgınından e, ciddi yaralar aldı. Sadece e, Şanlıurfa'da bin altı yüz civarında insan hayatını kaybetti. Yani bu hayatını kaybeden insanlarımıza şu veya şu bu sebepten dolayı zaten hastaydı, zaten yaşlıydı, zaten şuydu buydu diye bahaneler e, üreterek e, koronavirüsü masum hale dönüştürmeye yönelik fikirler, görüşler olabilir. Ama neticede alimlerimiz, seydalarımız, hocalarımız da buradalar. E, e, elbette bir şey vesile olacak ve o vesile sonrasında da bu fani dünyadan hepimiz göçüp gideceğiz. Ama bir gerçek var, o da koronavirüsün ölümleri tetiklediği, hızlandırdığı, e, Ve geçen dönemde daha çok elli yaşın üzerindeki insanları, e, yaşlı olarak tabir edebileceğimiz insanları etkilerken yeni geçirdiği e, değişimle birlikte yeni tip koronavirüsün yavaş yavaş orta yaş ve e, gençleri de etkili, etkileyecek ve e, ölüm riskiyle karşı karşıya getirecek bir noktaya doğru evrildiğini görüyoruz. Yakın zamanda çektiklerimizi, yaşadıklarımızı şöyle tekrar bir hatırlayın. Binlerce insanın hastanelerde test olmak için ve tedavi almak için hastanelere başvurduğunu ve e, yüzlerce insanın sıraya girmek, e, girerek e, hastanede işte yataklı tedavi hizmeti e, almak için başvurdukları, e, işte binlerle ifade edeceğimiz e, insanlarımıza erişmek, ulaşmak için kurduğumuz e, işte gezici e, servislerle, ekiplerle evlere ulaşmaya çalıştığımızı, insanları yurtlarda e, diğer insanlara bu hastalığı bulaştırmasını engellemek için e, karantinaya tabi tuttuğumuzu, insanları evlerinde e, zorunlu ikamete tabi kıldığımızı, bazı köylere giriş çıkışları on gün on beş gün süreyle kapattığımızı ve binlerce kamu görevlisinin e, sahada e, yüzlerce araçla, gereçle bu hastalıkla mücadele kapsamında mücadele verdiği günleri hatırlayın. Şimdi vaka sayıları biraz düştü ama hastalık ortadan kalkmadı. E, tekrar yükselişini engellemek, sağlık üzerindeki yükünü hafifletmek, sağlık personeli üzerindeki yükü hafifletmek ve her şeyden önemlisi insan hayatını, toplum sağlığını e, korumak, muhafaza etmek ve tekrar vaka artışlarının önüne geçmek için e, önümüzde, önümüzde e, almamız gereken bütün bilim adamlarının ittifakla, yani yüzde doksan doksan beş civarında insan hayatını koruduğu yönünde görüşü e, ve tespiti olan e, aşıya ağırlık vermemiz gerektiği apaçık ortadadır. Sadece Türkiye'de e, dün itibariyle elli yedi milyonun üzerinde aşı yapıldı. Düne kadar, bugüne kadar.
فقط في
E, bu elli yedi milyondan bir tanesi ölmedi. Hafif yan etkileri dışında e, kol ağrısı, e, bir iki gün devam eden hafif e, belirtiler dışında herhangi bir yan etkisi görülmedi, tespit edilmedi. Kısırlık ve benzeri e, olumsuz etkiler yarattığı konusu da tamamen yalandan ibarettir. Hızlı, hızlı bir şekilde Türkiye haritası hepsi yeşile, yani aşı olanlar e, arttıkça, belli bir oranın üzerine çıktıkça o iller yeşile boyanıyor. Hızlı bir şekilde Türkiye'de e, yani seksen dört milyonun büyük bir bölümü aşılanmaya doğru giderken bu genel harita içerisinde Şanlıurfa'nın bir iki tane ille birlikte e, çok geride kalması ve aşılamayı yapmaması kabul edilemez.